Siyah, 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 siyah.
Siyah, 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 siyah.
Oo!
Sesegel.
Sese doğru. Gelin gençler. PES 2017. Dur oğlum, kamerayı falan <laughs> sallıyorsun. Gençler Mazlum'u bulamadım ya. Mazlum nereye gitmiş? Bu da onun kardeşi. Bak bu daha böyle bir sevgi dolu. O yüzden bunu yanımıza aldık. Ama bunu dövmeye kıyamam ben. <laughs> Ne yapıyorsun babam? Gençler tamam dur. Egemen Kaan'la birlikte PES 2017 MyClub'da size söz vermiştim. Top açacağız. 2280 myclub paramız var ve 23.000 GP'miz var.
Balalo burada. Lalo, balalo top yapalım.
Yani 23.000 GP. Boş verin siz onu. 23.000 GP ile 2 top açıyoruz.
Balalo isteyeceğim baba, lalo.
2280 ile de kaç açıyoruz biliyor musunuz? 250, 500, 750, 1000.
Balalo isteyeceğim.
1000 de oradan 8. Ne etti?
Balalo yapacağım.
2000. 8, 9.
Balalo.
9 oradan 10, 11 tane falan.
Balalo top yapacağım.
<laughs> Papağan gibi ya.
Bak.
Evet oğlum. Bir dakika dur, bekle beni. Tamam bekle beni. Bir şey anlatıyorum çünkü sese gelenlere bir şey anlatmam lazım.
Sesi gel.
Tamam sese gel, evet. 11 tane falan top açacağız. Ne bıdı bıdı ediyorsun? Top, direkt topları çevir kardeşim diyenleri duyar gibiyim gençler. Bu videoya 32.500 like bekliyorum sizden. <laughs> Bu bildiğiniz YouTuber oldu gençler. Egemen Kaan'a bir kanal açalım yakında. <laughs> Egemen. Egemen diye böyle. Bakın %13 siyah çıkma ihtimali var ve toplamda 50 tane 40 ya da 50 arası oyuncu var zaten. Çıkması muhtemel oyuncuları gösteriyorum size. Ronaldo'yu çok istiyoruz bakın. Cristiano Ronaldo orada bize bakıyor. Gareth Bale, Boateng, Iniesta, Higuain, Buffon, Kroos, Pique, Benzema, Modric, Griezmann, Pepe. Pepe! Pepe! Sen mi geldin oğlum? Pepe! <laughs> Ve GP ile ödeyelim, tamam mı? Ama yani %13 falan ama yine de şans çok az, tamam mı?
Hadi. Babam ben basacağım.
Tamam sen basacaksın. Toplar dönsün biraz. Toplar dönüyor gençler. Sırf top açılımı, maç falan yok bu videoda. Saf, sırf top açılımı. İstediğin zaman basabilirsin oğlum. Egemen Kaan bastı gençler, onun şansına bir siyah. Hadi be Konami, zıpla. Zıpla ulan, zıpla.
Balalo kazandım.
<laughs> Oğlum Egemen Kaan yellow. <laughs> Sarıyı çok seviyor.
Balalo. Baba lalo bakalım bak lalo.
Tamam oğlum yellow ama bak yellow iyi değil. Bize siyah lazım, tamam mı?
Şak.
Evet siyah lazım. Danilo adam mıdır? Vallahi adamdır.
Başlayalım.
Ama oğlum siyah istiyoruz. Siyah top.
Okay.
Onu düşün. Sarı düşünüyor. Sarı geliyor. <laughs> Konami bizim oğlanı dinliyor yani. Bir kere daha şimdi toplar dönüyor. GP'mizi yiyoruz gençler. Dur dönsün oğlum biraz. Dönüyor toplar gençler. %13. İstediğin zaman bas oğlum. Hadi bize bir siyah çıkar. %13 iyi bir şans. Hadi ama siyah yine mi sarı?
Lalo.
Hayır oğlum biz sarı istemiyoruz. Siyah istiyoruz babam.
Başıya unuttuk baba.
Sarı.
Siyah unuttuk.
Oğlum siyah olmadı. Sarı geldi. Sarıyı istemiyoruz biz. Dybala geldi ama adamdır.
Balalo.
Vallahi adamdır. Michael Up üyeliği için ekle dedik.
Başıya gidemedik baba, unuttuk.
Unuttuk oğlum siyah. Siyah isteyelim bu sefer, tamam mı?
Okay, tamam.
Dur şimdi. Gençler ikinci topumuz da gitti. Dur ama bekle biraz. Dybala geldi. Toplar dönüyor. Hadi o yap. O.
Oo, toplar dönüyor. Bas şimdi istediğin zaman. Hadi bize bir siyah çıkar. Egemen Kaan'ın şansına. Haydi be Konami be. Ama çok kötüsün Konami ya. Bu ne ya? Bu ne bu? Bu ne oğlum? Ne renk bu?
Siyah.
<laughs> Hayır, siyah değil o.
Siyah beyaz.
Siyah, siyah beyaz.
Siyah beyaz oldu baba başladı.
<laughs> Hayır oğlum. O ortasındaki siyah bizi ilgilendirmiyor. Bu gümüş top. Güzel değil bu, tamam mı? Şimdi toplar dönüyor. Oo yapıyoruz hadi. Oo haydi Konami haydi. Haydi Konami haydi. Bize bir bilek ver. Bize bir bilek ver. Bize bir bilek ver. <laughs> Oo bastı bile Egemen Kaan. Lütfen ya. Hadi siyah. Hayır at, siyah. İşte bu. Aferin sana oğlum. Siyah çıksın, önemli değil. İçinden çıkan Ronaldo. Ronaldo kim o? Oo şey Modric. Modric. Modric mi? Modric mi? Modric geldi, Modric. Aferin sana oğlum. Luka Modric çıkıyor gençler. Adam mıdır adamdır. Çak babam. Aferin sana be. Adam siyah çıkarttı. Ben çıkartamıyorum adam gibi. Ve içinden de kim çıktı biliyor musunuz? <laughs> Luka Modric çıktı. Aferin sana oğlum. Bak siyah güzel demek, tamam mı?
Ne siyah gitti?
Aferin Konami. Böyle devam edelim. Luka Modric. Güzel orta sahamıza büyük bir şey kazandıracak dinamizm. Bas babam. Siyah istiyoruz. Siyah, konsantre ol. Siyah. Siyah. Söyle. Sola geç. Bas şimdi. Böyle yap. Siyah. Siyah.
Siyah, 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 siyah.
Siyah. Siyah. Siyah. Siyah. Siyah. Oo, haydi Konami haydi be, bu kadar bak şeylik yaptık. Bas oğlum. Bas babam. Oo, hadi atla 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 ulan. Atlasana. Ah. Çıldıracağım. <laughs> Yavaş baba. <laughs> Oğlum suratına vurdun. Çok sert vurdun baba. Yavaş biraz. Oo adam geldi adam, o da iyidir. Hernandez bizim sevgili Chicharito'muz, küçük bezelyemiz.
Baba ben tuttu baba, ben tuttu baba.
Gözleri dolanlar var mı gençler? Eski analikleri hatırlayanlar 2015. Chicharito'muz, küçük bezelyemiz. Bas babam.
Başı.
Hayır o değil, en üstteki oğlum. Bu çıkacak, tamam mı?
Evet bu.
Evet o çıkacak. Şimdi tekrar siyah konsan.
Baba bu.
Evet oğlum o. Bas babam. Bastı. Bir daha myclub parası gençler. Gitgide az. Kaçıncı top hatırlamıyorum. Bu sola geç. Aferin sana. Egemen Kaan gençler tek başına açıyor neredeyse. Ve toplar dönüyor. Oo, siyah, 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 siyah.
Siyah, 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 siyah.
<laughs> Hale bak ya. <laughs> Kendim izlesem gülerim, yemin ediyorum. Siyah. Bas babam, tamam hadi. Hayır, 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 hayır. Hayır ya.
Abi.
O kadar evrene böyle siyah siyah diye şey gönderdik. Bu nedir ya? Çok kötü geldi oğlum ya. Rugani. Hep bir Rugani'miz olsun istemiştik. Dur. Şimdi gençler artık işler kızışıyor. Bas babam, %16'ya yükseldi.
Burada da.
Siyah top çıkmadıkça bize...
Siyah burada.
Evet oğlum, çıkmadıkça şansımız yükseliyor. O yüzden hadi oğlum öde. Gitti paracıklar gençler. Evet de oğlum. Ve o çekelim. Hadi be Konami. Haydi be Japonlar. Sizi seviyoruz Japonlar. Türk-Japon kardeşliği var oğlum, bastın hemen. Hadi bir siyah olsun. Sarı tuttu. Ama hemen basma babam ya. Bir bekle, bir konsantre olalım babam. Çok hızlı basıyorsun ya.
Baba bu camı da öyle öyle çıktı.
<laughs> Yellow çıktı.
Başıya bulamadık.
Evet bulamadık oğlum. Kovacic amca çıktı. Kovacic amca olsun. Severiz Kovacic'i de, boş ver.
Ne yapacağım?
Ama sen zaten açıyorsun. Bir tanecik ben açayım. Ondan sonra sen aç yine, tamam mı?
Evet.
Tamam, bir tane de ben açayım gençler, dur canım çekti. myclub parası öyle dedin. Evet dedim. Bunu var ya mazlum için açıyorum. Haydi mazlum. Haydi mazlum, senin şansına. Neredesin bilmiyorum ama bulacağım seni, öpeceğim valla. Atlamıyorsun ama haksızlık bu. Kaçıncı siyahın yanı ya?
Başıya bulamadık baba.
Kaçıncı siyahın yanı? İçimiz...
Şey bulamadık.
Evet oğlum ya. İçimiz dışımız sarı oldu oğlum ya. Bak ya Barzagli geldi, adamdır adamdır, çaktırmayın, iyidir yani. myclub üyeleri çilekleri dedik, tamam benim oğlum açıyor. Bir tane açtım ben, benim hakkıma da o çıktı. Zaten toplar artık bitmek üzere. 780 gençler, 250, 500, 750, 3. 3 topumuz var. Son 3 top. Var ya, kimler çıktı bize? Pek bir şey çıkmadı. Bir aklımda kalan Modric var. Ama şu Ronaldo'yu nereye sakladın ya Konami be? Gareth Bale nerede? Boateng'i nereye soktun? Iniesta, Higuain, çıkabilecek bir sürü oyuncu var. Pepe! Pepe bile çıksa sevinirim yani. Adamdır bunlar. Hazır mısın oğlum? Bıdı bıdıyı keselim. Al.
Adım.
Hadi oğlum. Bize güzel bir siyah daha çıkar.
Şey burada.
Evet bas babam şimdi. Sevgili Konami'cime. Sevgili Konami'cime buradan. Geden Baray Ushiro. Ushiro Geden Baray siyah ver bize. Siyah ver bize diyoruz. Ve basma sakın, bekle. Bekle. Oo. Bas babam. Çok tedirginim. Lütfen siyah lütfen. Ama geçti. Hayır hayır atla, bu kaçıncı? Bu kaçıncı ama ayıptır ya. Vallahi.
Ama
Vallahi ayıp Konami. Konuşmuyorum seninle ya. Küstüm oğlum ben Konami'ye. Mandzukic çıktı.
baba ne başlayacağım?
Tamam oğlum. Senin hiçbir suçun yok. Konami'nin halt yemesi. 3 tane siyah yan yana koymuşsun. Yanına da sarı koymuşsun.
Başlayamadık.
Kaçıncı yadır aynı siyahın dibinde.
Bak, bunu bulamadık bu.
<laughs> Ayıptır vallahi ya. Vallahi ayıptır.
Bak ya baba.
Ha çıkan adamlar adam, bak ona bir şey demiyorum.
Bak ya baba bak.
Hepsi güzel adamlar.
Sen top olmuştu.
Evet oğlum dur bıdı bıdıyı keselim şimdi bak.
Bak bak bak.
Orada sese gelenler bekliyor.
Bak bak ya bak.
Diyorlar ki onlar hadi kardeşim açacaksan aç diyorlar topu diyorlar.
Sen top olmuyor bak. Baba sen top olmuyor bu.
Evet oğlum siyah top bir türlü gelmiyor. Bas babam %18. Püh sana Konami püh. %18 artık. Bas babam.
Burada uzakta siyah.
Son iki top. Son iki top.
Bak sen.
Siyah istiyoruz. Siyah. Tamam dur. Geç evet de. Hadi bir siyah gönderelim Konami'ye buradan. Hadi siyah diyor. Basma bekle. Siyah, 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 siyah.
Siyah, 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 siyah.
Bas babam. Siyah.
Hadi atla ama.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kimse kimseyi dinler.
Bir de koşuyor, hareket yapıyor ya. Bu nedir kardeşim Alvaro Morata? 83'lük 85'lik adamları yığdın bize Konami. Ayıp be. Bir tane siyah verdin, 10 tane top açtık. Püh sana sevgili Konami. Buradan Japon kardeşlerime sesleniyorum. Beni izliyorsunuz biliyorum. Adam olun. Siyah verin. Bu ne üçkağıtçılıktır ya. Sarıların arasına döşemişler gençler, tutmuyor. Pekala. Hadi oğlum. Devam ediyoruz. Alvaro Morata adam mıdır? Adamdır. Ekle dedik ve gençler son top mu yoksa? Son iki miydi son muydu? Bakmam lazım. Abo son top. Son top ve %18 ya. Ayıp Konami. Şundan siyah çıkmazsa küseceğim bak. Ve benim küsmemi istemezsin sevgili Konami. Bas oğlum. Bir daha bas babam. Bir daha bas. Tamam ben geçtim oraya. Ve toplar dönüyor. Oo yapalım. Hadi bu sefer siyah. Son topa bir siyah istiyorum. %18 süper ihtimal. Bas babam. Bas. Hadi siyah. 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 Püh sana Konami. Rezilsin Konami. Rezilsin Konami. Rezilsin Konami. Bir de kaleci verdi bize. Püh sana. Terbiyesiz.
Pın.
Püh. Devam edelim gençler. Birkaç tane daha top açacağız. Gençler bazı oyuncuları gönderdim. Çünkü satın alma olayımız artık bitti ve 10.000 GP'miz var. Yani son bir top daha açalım, öyle bitirelim. Sevgili Konami sana buradan teessüflerimi gönderiyorum yalnız. Ayıptır, günahtır. Açacağız mı oğlum? GP ile öde dedik. Evet dedik ve son top dönüyor. Haydi bakalım, %20'ye yakın şans var. Her yer beyaz, ben siyah görmüyorum ya. %20'ye yakın şans var. Ben siyah göremiyorum. Nerelere soktun o siyahları terbiyesiz Konami? Bas babam. Çocuğumun hiçbir suçu yok. Bas babam, aferin. Ver artık şu siyahı. Ver artık şu siyahı. Püh senin kalıbına Konami.
Oha be. Püh sana.
<laughs>
Püh sana. Püh sana.
Püh sana. Gidelim oğlum ya, bırak ya. Bırak kendi kendine oynasın Babür. Pekala gençler, bilmiyorum kaç tane top açtık ama 12-13 falan top açtık. Gördüğünüz gibi sağlam adamlar çıktı mı? Vallahi çıktı. Modric adam mıdır? Adamdır. Bir iki daha böyle sağlam insan çıktı. <laughs> Sağlam insan da tuhaf oluyor. Sağlam oyuncu çıktı. Ama gönlümden geçen olmadı. Birkaç tane daha siyah bekliyordum ben. En azından bir Ronaldo verir diye düşünüyordum Konami ama vermedi. Bir sonraki topları demek ki. Top açılışlarımız devam etsin istiyorsanız gençler aşağıdan güzel bir beğeni bekliyorum sizden. Hazır mısınız? Eğer bu videoyu beğeniyorsanız beğen butonuna gömçürün çocuğum, gömçürün.
Götürün. Götürün.
Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri.
Bak ikili kalp yapacağım. Bak ikili kalp yap.
İkili kalp yapıyoruz oğlumla. Kalp kalbe karşı. İşte bu.
<laughs> Sevgiyle kalın.
Sevgi kalın.
Yellow güzel değil. Bak beyaz en kötü top, tamam mı?
Beyaz.
Gümüş
Gümüş.
fena değil. Sarı güzel.
Sarı. Değil.
Sarı güzel ama black çok güzel.
Sarı güzel. Çok güzel.
Siyah çıkarsa çok güzel oğlum.
Evet güzel.
O yüzden siyah çıksın, tamam mı?
Evet siyah.
Ne çıkacak?
Lala çıkacak top.
<laughs>
Sese doğru gelin gençler, abone olun, beğenmeyi de unutmayın sakın. Cansınız.